Türkiye'nin bir numaralı yabancı danışmanlık şirketi Modum Danışmanlık'tan herkese sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Türkiye'de bulunan yabancıların hayatını kolaylaştırabilmek için bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Değerli izleyenler, bu yayınımızda geçtiğimiz hafta sizler tarafından en çok sorulan soruların cevaplarına yer vermeye çalışacağım. Her zaman olduğu gibi yine güzel bir video olacak. Bu nedenle videomuzu sonuna kadar dikkatlice izleyin. Eminim ki merak ettiğiniz birçok sorunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Değerli izleyenler, inanır mısınız? Özellikle vize ihlalinden kaynaklı Ç kodlarıyla Türkiye'ye süreli giriş yasağı alan yabancılar tarafından iletişim kanallarımıza her gün yüzlerce mesaj geliyor. Hepsi de bizden yardım istiyor. Herkes de sözleşmiş gibi aynı şeyleri soruyor. Deport açıyor musunuz? Türkiye giriş yasağım var, nasıl geri gelebilirim? Bana vize alabilir misiniz? Gibi. Biz çok sorulan sorulara işimiz gereği bıkmadan, usanmadan cevap veriyor, yardımcı da olmaya çalışıyoruz. Aslında deportla ilgili çokça sorduğunuz soruların cevaplarını birkaç gün önce yayınladığım bir videoda geniş şekilde yer vermiştim. O videoyu izlerseniz eminim ki merak ettiğiniz birçok sorunun cevabını o videoda bulacaksınız. Kıymetli arkadaşlar, bizde bir laf vardır, dost acı söyler diye. O nedenle ben de size çok açık konuşacağım. Arkadaşlar, bırakın Türkiye giriş yasağınızın kolayca kalkmasını veya af gelmesini, Türkiye'ye ilk defa gelen yabancılara artık turizm amaçlı ikamet izni dahi verilmiyor. Çünkü konjonktür değişti. Bu nedenle Türkiye giriş yasağınız varsa bunun kalkabilmesi için çok haklı bir gerekçenizin olması gerekiyor. O da Türkiye'den niçin sınır dışı edildiğinize bağlı. Birkaç gün önce Türkiye'ye giriş yasağı olan yabancılar geri gelebilir mi başlıklı yayınladığımız videoda Türkiye'den çıkış yaparken Türkiye'de yasal kalış hakkınızı ihlal ettiğiniz için hakkınızda Ç yüz bir, Ç yüz iki, Ç yüz üç, Ç yüz dört, Ç yüz beş tehdit kodlarıyla bir ay ile beş yıl arasında giriş yasağı koyulmuşsa daha erken geri gelebilmek için neler yapmalısınız konusuna detaylı şekilde yer verdiğim için bugün bu konuya tekrar değinmeyeceğim. Ama kısaca şunu söyleyebilirim. Başvuru yapacağınız vize türüne bağlı olarak sizden istenilecek evrakları eksiksiz hazırlar ve mülakatta da kendinizi çok iyi ifade ederseniz belki de o zaman vize almak için bir şansınız olabilir. Aslında Türkiye'de vize veya ikamet ihlaliniz varsa ülkenize dönmeden en az iki hafta önce mutlaka ofisimize gelmelisiniz. Çünkü ülkenizdeyken bizimle iletişime geçtiğinizde sizin için çözüm üretmemiz hem çok zor hem de maliyetli oluyor. Oysa çıkış yapmadan ofisimize gelirseniz önce Türkiye'den çıkarken ne kadar süreyle Türkiye'ye giriş yasağı alacağınızı hesaplar, vize başvurusu yapmak için sizin için mantıklı olur mu olmaz mı bunları konuşur, vize başvurusu yapmaya değecekse de sizin için bir çözüm üretmeye çalışırız. Bu nedenle Türkiye'de yasal kalış haklarını ihlal eden tüm yabancıları ülkelerine dönmeden önce mutlaka ofisimize bekliyoruz. Bugün üzerine duracağım farklı bir konu da Türkiye'de yasal kalış haklarını ihlal etmiş yabancıların Türkiye'deki resmi evlilik işlemleri.
Değerli izleyenler, ofis olarak bizim en çok yaptığımız işlemlerden bir tanesi de yabancıların Türkiye'deki resmi evlilik işlemleridir. Bugüne kadar çok fazla sayıda özellikle de sizin tabirinizde kaçak durumdaki yabancıların resmi evlilik yapmalarına yardımcı olduk. İster ikamet izniniz olsun, isterse olmasın, ister Türkmenistan vatandaşı olun, ister Özbekistan vatandaşı veya İran vatandaşı, bizim için hiç fark etmez. Ofisimize geldiğinizde geçerli pasaportunuz varsa resmi evlilik işlemleriniz için ihtiyacınız olacak tüm evrakları mümkün olan en kısa sürede hazırlar, en kısa zamanda nikah gününüzü alır, Türkiye'de resmi evlilik yapmanıza yardımcı oluruz. Bunun için endişelenmenize gerek yok. Evlilik işlemleriniz için bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Kıymetli izleyenler, videomuzu buraya kadar izlediyseniz bu video ilginizi çekmiş demektir. Birazdan daha farklı ve sizin için önem taşıyan konulara da değineceğim. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız hemen şimdi kanalımıza abone olun ve güncel gelişmelerden anında haberdar olmak için bildirimleri açın, açın ki habersiz kalmayın. Sevgili izleyenler, son günlerde özellikle ev hizmetlerinde çalışma izniyle çalışan yabancılar çalışma iznini iptal ettirip ikamet iznine geçmek istediklerini söyleyip ne yapabileceklerini soruyorlar. Benim size buradaki naçizane tavsiyem, durup dururken kendi başınıza böyle bir işlem yapmayın. Çünkü ev hizmetlerinde çalışan yabancılar çalışma izinleri iptal edilirse bir yıl boyunca turizm amaçlı ikamet izni alamazlar. Ha çalışma izniniz varken evlilik yapmışsanız, aile veya Türkiye'de bir ev satın almışsanız tapu amaçlı ikamet izni ya da üniversitede okuyacaksanız öğrenci ikamet iznine geçiş yapabilirsiniz. Bu farklı bir durum. Az önce de söylediğim gibi çalışma izniniz iptal edilirse turizm amaçlı ikamet izni alamazsınız. Öte yandan size çalışma izninizi iptal ettirin, biz size turizm amaçlı ikamet izni alırız, eğer alamazsak dava açar mahkeme yoluyla alırız diyenlere de kulak asmayın, sonra çok üzülürsünüz. Çünkü bırakın genelgeleri bir yana, artık turizm amaçlı ikamet izni neredeyse hiç verilmiyor. Bu nedenle biz zaten turizm amaçlı ikamet izni olan herkese çalışma izni almalarını tavsiye ediyoruz. Değerli izleyenler, bu aralar Türkiye'de turizm amaçlı ikamet izni verilmediğini öğrenen yabancılar Türkiye'ye gelince onca masraf ettikten sonra, şirket kurduktan sonra ticari amaçlı ikamet izni almaya çalışıyorlar. Üstelik bazı sözde danışmanlık şirketleri de yabancıları buna yönlendiriyor. Türkiye'de sadece ikamet izni almak için şirket kurmanın birçok sakıncasının yanı sıra şirket açarak ticari amaçlı ikamet izni alamazsınız. Göç idareleri ticari ikamet izni almak isteyen yabancılardan Türkiye'ye Türk konsolosluklarından alınmış ticari vizeyle giriş yapmalarını istiyor. Ancak ticari vizeyle Türkiye'ye giriş yaparsanız o zaman ticari amaçlı ikamet izni alabilirsiniz. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Yine herkesin çok merak ettiği bir soru. Diyorlar ki iki üç defa ikamet iznimi uzattım, tekrar uzatma şansım var mı? Sevgili izleyenler, İstanbul özelinde konuşacak olursak turizm amaçlı ikamet izinlerinin uzatılmasında içinde bulunduğumuz şu günlerde herhangi belirgin bir sıkıntı yok. Genellikle ikamet izinleri altı aylık veya bir yıllık uzatılıyor.
Tabii unutmamanız gereken bir konuda biliyorsunuz her zaman olduğu gibi takdir yine göç idarelerinde. Bu arada iki bin yirmi üç yılı başlarından itibaren turizm amaçlı ikamet izinlerinin uzatılmasına tekrar bir kısıtlama gelecek diye düşünüyorum. Şimdiden tedbir almanızda fayda var. İkamet izni uzatmak isteyen tüm yabancılara yol gösterici olup kusursuz danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bunun için bizi aramanız yeterli. Sevgili izleyenler, bugünlük bu kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Birkaç gün içerisinde çok merak ettiğiniz farklı konularla ilgili yeni bilgilendirme videosu yayınlayacağım. Bu nedenle bizi takip etmeye devam edin ve kanalımıza henüz abone olmadıysanız hemen şimdi abone olun. Yakında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.